Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD oynayacağız. Hadi o zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar burası benim evim. Beğeniler 0 yazıyor ama arada böyle şey oluyor arkadaşlar. Bir şey yapınca geri geliyordu ama şu an gelmiyor. Neyse. Burası gördüğünüz gibi benim evim arkadaşlar ve size bir şey göstermek istiyorum. Bakın. Ben biriktirdim bunları. Şöyle bir şey var. Nerede? Sadık dostunu uğurla var. Ben uğurlamayacağım. Aa, neyse geçsin bakalım Dorucuk. Bu isim arkadaşlar bana Doru çizgi filmden geldi. Neyse o zaman hemen videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben bir pet shop'a gitmek istiyorum. Işınlanalım. Burada pet shop var. Burada petlerle ilgili balonlar var arkadaşlar. Ve şöyle sırt çantamız var. Bakın şöyle sırt çantamız var. Bakın bu bir şey aldığımız zaman şöyle burada söyleneceğimiz şeyler çıkıyor. Böyle ona basınca da çantaya koyuyorsunuz. Orada saklıyorsunuz. Şimdi biz bir pet shop'a girelim. Uy, ah. Almadığın ödüllerim var. Sağlık olsun, sağlık olsun yanına götür. Evet, aldık. Merhaba abi.
Merhaba Jojo.
Sese bak ya, tövbe tövbe.
Abi şu hayvan yumurtaları nerede acaba?
Çapraz git, orada bir beyaz yumurta var.
Sağ ol abi. Aa, acıkmış. İyi ki gelmişsin. Evet, gördüğünüz gibi buradan. Bakalım benim atım bana hangi şeylerden çıkmış? Bu sıra dışı ilk. Bu yaygın. Bu yaygın. Bu sıra dışı mıydı? Evet. Bakın şu rakunla at sıra dışı. Bu köpekle koyun yaygın. Bakalım şimdi ne çıkacak bize. Hemen şöyle alıyorum. 2000 lira güzel. Şöyle. Kaç saat var? 23 saat. Benim köpeğim nerede? Ha, şey yapmıştık, dur. Geri getir. Selam. Merhaba, ben senin atınım. Bu acıkmıştı. Evet, hem de nasıl? Yazmıyor bir şey ama yine de yedirelim. Ne olur ne olmaz.
Bakın yemek işareti var. Aferin iyi çocuğum, iyi. Arkadaşlar bu arada yeni bir özellik geldi. Bakın şu kıyafete bastığınızda şöyle değişebiliyorsunuz. Melek. Bu denizde yüzerken, bu da bir tane şeyde gelmişti. Ay pardon abi.
Hey, biraz dikkatli ol.
Özür dilerim. Evet. Bakın burada da aldığımız şeyler. Bakın ben köpek almışım, koyun, koyun bir de at. Gel. Bir de. Uy. Şimdi arkadaşlar şurada hover okunuş hoverboard işte şöyle hemen oynayalım. Go. Şöyle 250. Aa, kutu geldi. 300 ne ya? Normalde elmas. Ha, elmas da verdi. Oo, bayağı şey geldi. Güzel, şimdi bu sevilmek istiyor. Sevil. Kimsemiz. Tık tık. <laughs> Evet. Şimdi ben ışınlanacağım. Evet, ışınlandım. Şimdi oyuna girelim. Evet, güzel. Aa, bu sefer ben kırmızı takıma geçtim arkadaşlar. Normalde ben mavi takıma geçiyordum. Şimdi kırmızıya geçtim ama şu an. Kusura bakmayın. Bu arada robot bize saldırmıyor. Böyle yüzüne falan vurduğumuzda iyileşiyor. Şimdi biz hemen şunu alalım. Böyle tek atıyorsunuz.
5, 4, 3, 2, are you
Evet, iyi yaptık. Çok güzel. Evet. Şimdi bu yapamadı tabii ki, kaybetti. Arkadaşlar kötü sözlere ben ses koyuyorum. O zaman da ses gelmiyor. Çünkü çocuklar izliyorsa kötü örnek alabilirler. İşte şey yapmıyorum.
Ay, zengin oldum.
Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Pirat olarak bay bay.